Tarihin derinliklerinde gizlenen, kitaplarda anlatılmayan olayları aydınlatmaya, yaşanan büyük savaşların arkasındaki stratejileri, kahramanlıkları ve trajedileri incelemeye ve yüzyıllar boyu anlatıla gelen ancak tam olarak aydınlatılamamış, bilinmez tarihi gerçeklerini açığa çıkarmaya hazır mısınız? Tarihi keşifleri derinlemesine öğrenmeye, bu uzun ve heyecan verici serüvende, zamanın labirentlerinde yolculuk yapmaya, büyük savaşların perde arkalarını, unutulmuş medeniyetlerin gizemlerini ve tarihin dönüm noktalarını oluşturan olayların bilinmeyen sürpriz yönlerini keşfetmeye ne dersiniz? Tarihi merak edenler ve tüm detayları ile tarihi öğrenmek isteyenler doğru yerdeler. Bu benzersiz tarih yolculuğunda bana katılmak için lütfen abone olun, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Zaman merceği ile tarihi keşfetme yolculuğu başlıyor. yirminci yüzyılın ortalarında dünyanın sahnesi Amerika ve Sovyetler Birliği'nin karşılıklı dansına ev sahipliği yaptı. Bu dansın adı Soğuk Savaş'tı. Peki Soğuk Savaş nedir ve neden bu kadar önemli? İkinci Dünya Savaşı'nın yarattığı yıkımın ardından iki süper güç ortaya çıktı. Demokrasinin ve kapitalizmin şampiyonu Amerika ile komünizmin bayraktarı Sovyetler Birliği. İki farklı dünya görüşü, iki farklı hayat tarzı. Bir yanda Batı'nın NATO ittifakı, diğer yanda Doğu'nun Varşova Paktı vardı. Ancak bu iki blok arasında doğrudan büyük bir savaş yaşanmadı. Bunun yerine dünyanın dört bir yanında proxy olarak adlandırılan vekil savaşlarına tanık olduk. Kore'den Vietnam'a, Afganistan'dan Angola'ya kadar birçok yerde Soğuk Savaş'ın ideolojik ve jeopolitik rekabeti doğrudan savaşın riskini azaltmak için vekalet savaşları yoluyla sürdürüldü. Bu vekalet savaşları, Sovyetler Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi ideolojilerini ve nüfuz alanlarını yaymak için üçüncü ülkeleri kullandıkları bir tür dolaylı savaştı. Bu savaşlar genellikle yerel çatışmaların bir parçası olarak başladı, ancak zamanla Soğuk Savaş'ın bir parçası haline geldi. Kore Savaşı, bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz elli üç, Soğuk Savaş'ın en önemli vekalet savaşlarından biriydi. Bu savaş, Kuzey Kore'nin Güney Kore'yi işgal etmesiyle başladı. Amerika Birleşik Devletleri, Güney Kore'yi desteklemek için Birleşmiş Milletler'in öncülüğünde bir askeri müdahale başlattı. Sovyetler Birliği ise Kuzey Kore'yi destekledi. Savaş, üç yıl süren bir çatışmanın ardından Kore'nin ikiye bölünmesiyle sona erdi. Vietnam Savaşı, bin dokuz yüz elli dört bin dokuz yüz yetmiş beş, Soğuk Savaş'ın bir başka önemli vekalet savaşıdır. Bu savaş, Kuzey Vietnam'ın Güney Vietnam'ı ele geçirmeye çalışmasıyla başladı.
Amerika Birleşik Devletleri, Güney Vietnam'ı desteklemek için askeri müdahaleye başladı. Sovyetler Birliği ve Çin ise Kuzey Vietnam'ı destekledi. Savaş, yirmi yıl süren bir çatışmanın ardından Kuzey Vietnam'ın Güney Vietnam'ı ele geçirmesi ve Vietnam'ın birleşmesiyle sona erdi. Afganistan Savaşı bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen dokuz Soğuk Savaş'ın son vekalet savaşıdır. Bu savaş, Sovyetler Birliği'nin Afganistan'ı işgal etmesiyle başladı. Amerika Birleşik Devletleri ve NATO ülkeleri Afganistan'daki direniş güçlerini destekledi. Savaş, on yıl süren bir çatışmanın ardından Sovyetler Birliği'nin Afganistan'dan çekilmesiyle sona erdi. Vekalet savaşları, Soğuk Savaş'ın en önemli özelliklerinden biriydi. Bu savaşlar, Sovyetler Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nin birbirlerine karşı doğrudan savaş riskini azaltmak için bir yol sağladı. Ancak bu savaşlar aynı zamanda çok sayıda insanın ölümüne ve yaralanmasına da neden oldu. Bu vekalet savaşları sadece askeri ve politik arenalarda değil, aynı zamanda kültürel ve sosyal arenalarda da etkisini gösterdi. Amerikan müziği, filmleri ve yaşam tarzı Batı blokunda popülerken, Sovyetler de kendi propagandasını ve kültürel etkisini Doğu blokunda sürdürdü. Özellikle teknoloji ve bilimdeki yarış, Soğuk Savaş'ın bir diğer önemli yüzüydü. Amerika'nın Ay'a insan göndermesi, Sovyetlerin ilk insanlı uzay uçuşunu gerçekleştirmesi gibi başarılar her iki tarafın da teknolojik ve bilimsel alanda üstünlük kurmaya çalıştığını gösteriyor. Bu dönemde istihbarat teşkilatları da önemli bir rol oynadı. C I A ve K G B dünya genelinde birçok operasyona imza attılar. Casusluk, sabotaj, devlet başkanlarının devrilmesi gibi olaylar Soğuk Savaş'ın gizli yüzünü oluşturuyordu. Fakat her şey bin dokuz yüz seksenlerin sonunda değişmeye başladı. Sovyetlerin içindeki ekonomik çöküş ve sosyal reformlar dış politikada da yankı buldu. Berlin Duvarı'nın yıkılması, Doğu ve Batı Almanya'nın birleşmesi, Soğuk Savaş'ın sonunun geldiğinin kesin bir işaretiydi. Bu dönem sadece Amerika ve Sovyetler için değil, tüm dünya için dönüşümcü oldu. Yeni uluslararası düzenin temelleri atıldı, birçok ülke bağımsızlığını kazandı ve birçok yerel çatışma Soğuk Savaş'ın sona ermesiyle yeni bir form kazandı. Sovyetler Birliği'nin çöküşü bu uzun ve karmaşık dönemi sona erdirdi. Fakat Soğuk Savaş'ın etkileri günümüz dünyasında hala hissedilmekte. İster ideolojik, ister askeri, isterse de kültürel olsun, bu dönem dünya tarihinde derin izler bıraktı. yirminci yüzyılın bu kritik dönemi sona erse de Soğuk Savaş'ın gölgesi yirmi birinci yüzyıla da uzanıyor. Birçok uluslararası kuruluş bu dönemde kuruldu ve hala etkinliğini sürdürüyor.
NATO, Birleşmiş Milletler ve Dünya Bankası gibi kuruluşlar bu dönemin ürünleridir ve şu anki dünya düzeninin temel taşlarını oluşturuyorlar. Bu dönemde yaşananlar günümüzdeki birçok jeopolitik çatışmanın da kökenini oluşturuyor. Orta Doğu'da yaşanan çatışmalar, Latin Amerika'daki siyasi istikrarsızlıklar, Afrika'daki etnik ve sınıfsal mücadeleler. Hepsi de Soğuk Savaş döneminin kalıntıları olarak kabul edilebilir. Teknoloji ve bilimdeki ilerlemeler de bu dönemin ürünüdür. İnternetin ortaya çıkışı, uzay çalışmaları ve birçok modern tıbbi buluş, Soğuk Savaş'ın rekabet ortamında şekillenmiştir. Ve son olarak bu dönem dünya politikasında çok kutupluluk anlayışını yerleştirdi. Sovyetler Birliği çöktükten sonra Amerika tek süper güç olarak kaldı fakat günümüzde Çin, Avrupa Birliği gibi yeni güç merkezleri ortaya çıkmıştır. Sonuç olarak Soğuk Savaş'ın bıraktığı etki ve dersler hala güncel ve önemli. O dönem karmaşık ve çok yönlü bir tarih sunarken geleceğe dair de rehberlik edebilecek pek çok öğreti içeriyor. Kısaca özetleyecek olursak, Soğuk Savaş'ın temel özellikleri şunlardı. İdeolojik rekabet, Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği, liberal demokrasi ve serbest piyasa ekonomisinin üstünlüğünü savunurken Sovyetler Birliği, komünizm ve planlı ekonominin üstünlüğünü savunuyordu. Bu iki ideolojinin karşıtlığı dünyayı kutuplaştırdı. Jeopolitik rekabet, Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği dünya üzerindeki nüfuz alanlarını genişletmek için mücadele ediyorlardı. Bu rekabet, üçüncü ülkelerdeki çatışmalara müdahaleye yol açtı. Silahlanma yarışı, Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği birbirlerine karşı üstünlük sağlamak için nükleer ve konvansiyonel silahlanma yarışına girdiler. Bu yarış dünyayı nükleer bir felaket tehdidi altında bıraktı. Soğuk Savaş'ın sonuçları şunlardı. Dünya barışını ve güvenliğini tehdit etti. Dünyanın dört bir yanındaki ülkelerde siyasi ve ekonomik istikrarsızlığa yol açtı. Teknolojik gelişmelere yol açtı. Dünyayı küresel bir köy haline getirdi. Soğuk Savaş sonrası dünyayı şekillendirdi. Sonuç olarak Soğuk Savaş sadece tarihi bir dönem değil, aynı zamanda bugün bile hissedilen etkileri ve dersleri olan bir zaman dilimidir. Bu dönem farklı ideolojiler, jeopolitik çıkarlar ve silahlanma yarışları arasında bir dengenin ne kadar hassas olduğunu göstermiştir. Ayrıca bu dönemde yaşananlar günümüzün birçok karmaşık sorununa ışık tutmaktadır. Soğuk Savaş'ın sona ermesi belki de yalnızca yeni bir dönemin başlangıcı olmuştur. O dönemden çıkaracağımız dersler, geleceğin daha istikrarlı ve barışçıl olabilmesi için bir rehber olabilir. Gerek teknolojideki ilerlemeler, gerekse uluslararası siyasetteki dinamikler olsun, Soğuk Savaş'ın mirası dünya tarihini derinden etkilemeye devam ediyor. Bu yüzden bu dönemi anlamak, geleceğimizi şekillendirmede bize yardımcı olacaktır. Bu seriye olan ilginiz için teşekkür ederim. Gelecek bölümlerde tarihin diğer önemli dönemleri ve olaylarına odaklanmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.